İş mülakatına giderken nasıl giyinmeniz gerekir? Takım elbise giymeniz gereken bir iş mülakatına gidiyorsanız dikkat etmeniz gereken konulardan bir tanesi de sizin istediğiniz değil, sizden istenileni karşı tarafa vermek. Yani bu ne demek? Size oversize bir takım elbise ya da kısa paça bir takım elbise ya da çok renkli bir takım elbise yakıştığını düşünüyor olabilirsiniz. Ki belki de yakışıyordur. Ama sizden istenilen bu değil. Sizden istenilen standart fitlikte temiz, ütülü, koyu renkli bir takım elbise giymeniz. Yani zamansız güncel trendlere çok yaklaşmadan giymeniz gerekiyor. 2. Odağı dağıtmayın. Takım elbise küçük detaylarıyla birlikte bir bütündür. Giydiğiniz zaman karşıdaki kişi tüm detayla birlikte yüzünüze odaklanır. Odağı kaybetmeyin. Yani çok farklı renk bir kravat, çok farklı renk bir çorap giyerek karşıdaki kişinin odağını dağıtmayın. Çünkü siz oraya kendi becerilerinizi, tecrübelerinizi anlatmaya gidiyorsunuz ve karşı taraf odağını sizden kaydırdığı zaman belki sizle ilgili çok önemli bir detayı kaçırabilecektir. Ve bir rivayet, Türkiye'deki önde gelen firma sahiplerinden bir tanesi İK'ya şöyle dediği rivayet edilir. Karşıdaki kişi oturduğu zaman pantolonu ve çorabı arasından teni görünüyorsa o kişiyi işe almayın demiş. Ne kadar doğru bilmiyorum. Yine de siz bu ayrıntıyı gözden kaçırmamaya dikkat edin. İş mülakatınızda başarılar.